Dark Orbit'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu günlük görevi halledelim diyordum. Kendi kendime o günlük görevi halledelim. Ee, açıkçası dokuz dakika sonra da zaten bizim kazandığımız şeyler gelecek. Açık arttırmadan Iris ve L F üçümüz gelecek. Krediyle satacağımız şeyler gelecek. Otomatik roket atma falan filan onlar gelecek. Bunlar da bizi bayağı bir hızlandıracak. Şu aidat görevi var da kaçmasalar hoş olur. Şunu keseyim. Biraz da kredi lazım. Onu da halledeceğim. elli tane birleştirden şey yapmamız gerekiyor bizim. Halledeceğiz. Kaçmayın. <laughs> Bunda görev var da bunların. Ben dedim yapayım bari. Şunda görev vardı diye hatırlıyorum. iki tane miydi? üç tane miydi? Öyle bir şey. Şu an çok az vurduğumu biliyorum. Geçeceğiz zaten. Az kaldı Leonov'a. İşler bayağı hızlanacak. Bunun görevleri bitti. Gayet güzel. Şunu da kes. Bir tane de boss Lord Lika kesmemizi istiyor. Onu da unutmayalım. Şu luminumları da alayım ben, toplayayım. Bayağı bir luminum var. Güzel. Burada yaratık bırakmamışlar abi. Bizim aslında her şeyden önce bir lazer. Şu uridiumla aslında lazer şeyini al, şey alsak, hız jeneratörlerini fullesek iyi olur. Leonov'da öyle bir şey yapacağım. Hızı fullleyeceğim. iki bin uridium hiçbir şey değil. Lazer çok, yani hız çok önemli, affedersiniz. Yani hasardan daha çok şu an hız önemli benim için. Gemi daha hızlı olursa daha hızlı daha hızlı yapıcı yapmamız gereken şeyleri yapabiliriz. Şu boss Lord Lika'yı da keselim. Onun görevi var. Bir tane kesmem gerekiyor. Şu seni de keseyim de kesemedim. Güzel, kestik bunu da. elli tane yapmak için sanırım bize beş yüz bin kredi lazım bu arada. elli tane birleştirden istediğim şey yapmak için beş yüz bin kredi lazım. Sıkıntı yok. Basacağız oraya beş yüz bin kredi. Önemli değil. Şunu bitirelim. Kes artık sonunda. X bir ile sıktığım için aslında biraz da böyle oluyor da X üç zaten dört yüz tane kalmış. Onu Leonov'da kullanırız. Leonov'a geçtiğimiz zaman kullanırız. Güzel. Şu günlük görevi hızlı bir şekilde halledebilsem güzel olacak da hızlı bir şekilde halledemedim. Biraz böyle her şeyi sıkayım da adam vurmasın. Diğer şeyi sıktım. Agro bende olsun yaratığın. Sıkıntı yok artık, beş dakikası kaldı. Canı insin geminin. Patlasa bile sorun yok yani benim açımdan. Şöyle üç. Şunların ikisine de vur. Tamam. İkisi de bende şu an. İkisine de vurmazlar. Stenür'ü kesti. O biraz üzücü oldu ama olsun. Luminumu alayım.
Güzel, bunu da hallettik. beş adet Stenür bulmam, bulmam gerekiyor. beş adet Stenür bulabilecek miyiz bakalım. <laughs> Kaosun içindeyiz zaten iki ikide. Luminum etkinliği yüzünden kaosun ortasındayız zaten. Gel bakalım. Bak burada Luminum düşmüş, bizi almamışız falan. Ben bayağı toplarız zaten ya. Kasarız. Hızlı kasılır bence. Özellikle gemim gelsin. O gemiyle birlikte hızlı hızlı keserim. Le Leonov gemim gelsin. Hızlı hızlı keserim diyecektim. Adam on beş K vuruyor. <laughs> Ya ben de tek atacağım Leonov'la da. Ben on beş K vurmayacağım tabii. <laughs> Nerede abi bu Stenur ya? Stenur neredesin? Bak her şeye var. Arkadaş peşimde de sonunda buldum. üç adet daha lazım. Çok yavaşız ya. Yalandan bir premium geldi mi bize? Vallahi gelmiş. İtici motorları yapıştırsana şunu. Abi bu bana lazımdı ya. Hızı birazcık arttırdık. Böyle geliştirmeler yaparak hızınızı, roket hasarınızı, lazer hasarınızı, kalkan jeneratörünüzü arttırabiliyorsunuz. Ben genelde kalkansız oynuyorum bu oyunu. Neden derseniz ben oyunda V S atmıyorum. V S diyelim, P K diye, diyen oluyor. V S atmadığım için, bu şekilde oy-, oynadığım için kalkana ihtiyaç duymuyorum. Adam aldı elimden. Allah aldı. Son bir adet Stenur kaldı. Sonra Lord Dika'lara geçeceğiz. Sonra bir de beş tane de Mordon istiyor beyefendi. Onu da keseceğiz. Normal Stenur yok mu ya? Her türlüsünü gördük. Normal yok ha. Buldum. Gel sen de bitti. Şimdi beş adet Simon. Lord Lord Dika pardon. Lord Dika çok kesmediğim için ismini bile böyle tam söyleyemiyorum abi. Çok fazla kestiğim mob değil. Space'e bastığım halde roket atmaması üzücü. Bir de şeyimiz olduğu için abi, primimiz olduğu için roketlerimiz de gene biraz daha hızlanıyor. İki kat roket atma hızıyla eklenince çok daha çok çok hızlı roket atabiliyoruz. Ki onu da aldım ama bizim ekstra arttırmak için bir gereken bir şeyimiz var. Açık arttırmada almamız gereken bir şey var. Şu onlu slotu almam şart. Yoksa her şeyi kullanamayacağım. Her şeyi kullanamıyoruz yoksa. Ki her şeyi kullanamazsak da aldıklarımızın pek bir anlamı olmuyor. Ben şu başlangıç görevleri olarak bunları bitireyim bununla. Sonra Leonov'a geçelim. Hatta zamanı gelince direkt de geçebiliriz ya. Sıkıntı olmaz pek.
Ama gerçi git gel git gel yapmayalım şimdi. Şeyimiz yok. Bunları bitirelim. Zaten çok bir şey kalmamış. iki, dört, altı. altı tane Simon, iki tane, yedi tane de Mordon keseceğiz. Mordon bayağı, bayağı varmış Mordon bu arada. Mordon bizi biraz zorlayabilir. Özel indirim falan diyor da biz oyuna para yatırmayı sevmiyoruz abi. Şimdi günlük görev kısmı açık kalsın. Şimdi zaten Simon'u da keseceğiz. Gel bakalım sen. Yakaladım seni. Seprom'u Leonov'da kullanırız ya. Seprom'u roketlere basacağım bu arada. Ama Leonov'dayken basmak istiyorum. Leonov'da çünkü roket hasarınız da ikiye katlanıyor. Başlangıç haritalarında. Felaket bir gemi ya. Gerçekten oyun başında Leonov'da oynamayı seviyorum abi. Yani bir güç patlaması yaşıyorsunuz. O güç patlamasını da hissediyorsunuz gerçekten. Lottika gel. Bu arada biz birleştire beş yüz bin kredi vermeyi düşünüyoruz da bizim o irislere falan da lazer koymamız lazım. Bizim çok fazla kredi ihtiyacımız var. Sonra tekrar çıkartma gelecek yarım saat sonra falan. Ben beş yüz bin kredi hemen harcamayacağım bu arada. Daha sonra yaparız ya. Şu anki hedefim o olmamalı bence. Şu an bana bayağı bir kredi lazım. Ya sezon bileti kaçmıyor. Hallederiz. O zaten haftalık görev değil, sezon görevinde yani. İstediğim zaman yapabileceğim o görevi. O yüzden acelesi yok. Onun dışındaki görevlere bakabiliriz. Haftalık görev. Ama prim olmayanları yapacağız. Diyor ki bileşik kısmına sekiz nesne al. Her türlü onu, onu istiyorsun yani. Ah, sekiz nesne. sekiz alabilirim aslında ama ona da gerek yok ki. Yani istediğim seviyeye getirmiyor. Daha sonra. Şu an Mordon kesiyoruz. Fark ettiyseniz orada bir şey daha vardı görevlerde. Belirli yaratıkları kes diyor. Atıyorum. İşte şu görevlerden bir tanesidir. Ya diyor yüz seksen tane boss Tortuga kesiyor ya da altmış tane boss Mordon kesiyor. Ha, Talon şu anda kesemem. Uzun bir süre kesemem ama bu görevleri kolay yani. Bu görevleri yaparız yani. Kullan izin plus üç adet diyor. otuz bin tane lazer sık diyor. Yaparız. Bir tane kullan galaksi kapı seyahat birimini kullanmam muhtemelen ama kapıları kendim yapmayı tercih ederim. Çünkü daha fazla uridium, daha fazla kredi gelir. Ki geldi irisimiz bu arada. Kazandığımız şeyler geldi harbi. Hayırlı uğurlu olsun. Abi madem geldi biz çıkış atalım ya. Biz Leonov'a geçelim. Uçar çok yavaş kesiyor. Hiç gerek yok bu acıyı çekmemize. Kanka hala bunda mısın sen? <laughs> Hangar dedik dostlar. Şimdi ilk başta liberatörü şöyle konfileri sileceğiz. Direkt silin gitsin.
Leonov gemisine hoş geldiniz. Başta konfi biri yapalım. Şimdi bütün L F üçleri koydum. Bütün L F ikileri de koydum. Şimdi bize üçlü eksi at dörtlüymüş, affedersiniz. Şimdi her halükarda Rap dördü koymam gerekiyor. Roket turbo hızını koymam gerekiyor. Otomatik roket atmayı koymam gerekiyor. Ve buraya otomatik tamiri koyalım. Şimdilik böyle olsun. Cephaneyi ben kendi elimle alırım. Şimdilik böyle yaptım. Şimdi şu küçük lazer şeyleri sat gitsin. dört tane bize hızlı jeneratör lazım. Iridium'u alıyorum. Biliyorum şu anda şey yok. İndirim yok. İndirimsiz alıyorum ama çok önemli değil. dört tane aldım. Jeneratörlerim full şu an. Full olması lazım. dört taneydi. Yani bir hangara basıyoruz alt tarafı. Bu kadar da donmazsın ya. Bunu kapat. Oyun bazen böyle donmalar, teklemeler yapabiliyor maalesef. Şöyle jeneratörler full. Şimdi biz şunu Rap üçü sat. Bu kalabilir. Kullanır mıyım bilmiyorum ama kalsın. Bunu da sat. Şöyle yedi yüz otuz yedi bin kredi geldi şimdilik. Otomatik roket atmayı da kalsın. Modül de alacağım. Modül de almamız gerekiyor. on yedi level'a kadar daha fazla T P alabilmemiz için bazı modüller almamız gerekiyor. Onu da göstereceğim abi. Bu şu an satabileceğimiz, yani bunu da satalım. Kullanmayız muhtemelen. Şimdi biz dükkana gitmemiz gerekiyor. Bizim dükkandan almamız gereken bazı şeyler var. İlk başta silah diyeceğiz. Şimdi aslında bundan dört tane almam lazım. Ama dört tane bizi aldırmayacak. Ama L F ikileri satarsam dört tane alabilirim abi. Şu L F ikileri satalım. Size maksimum hasarı göstermek istiyorum. Bu bölüm biraz hangar üzerine olacak. Şimdi mesela geldi bir dört yüz silahlar dedim. Bize dört adet şundan lazım. üç dört bin iki yüz gitti. Gider abi. Direkt gider. Şimdi bize bir tane ekstralardan değil, modül ekstralardan da diye hatırlıyorum ama şöyle en, en alta bir inelim. Burada değil. Burada değil. Ben ekstralardan da diye hatırlıyorum. Bir tane modül var. Onu almamız gerekiyor. O modül de burada. on altıncı level'a kadar Leonov şu anda. Leonov kullanıyor. yüz bin kredi. Ekstra yüzde yirmi T P verecek bize. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu aldım. Başka da bir şey almamıza gerek yok şimdilik. Konfi biri yaptım. Konfi iki yapmaya da şu anlık gerek yok gibi. İki tane lazeri buna verdim. İki tane lazeri de Iris'e koymak için aldım. Parayı bitirdim. Modülümü de koydum. Konfi bir hayırlı uğurlu olsun. Ama dediğim gibi bunların hepsini kullanabilmem lazım.
Hem cephane alacak hem roket alacak falan. Atlama şeyleri bunları ama hepsini koyabilmem için iki, dört, altı tane daha yer lazım. Yani bizim onlu slotu almamız gerekiyor ki hepsini kullanabilelim. Ama şu an onlu slotu maalesef ki alamıyoruz. Açık arttırmada teklif verdiğimiz zaman umarım alabileceğiz. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım nasıl olacak. Haydi bakalım. Hasarımız ne kadar olacak? Şu hasarı artık bir görelim abi. Konfi birdeyiz. Sıkıntımız yok. Şu otomatik roketi falan açayım da ben. Artık roketleri otomatik atacaksın. Bunu atacaksın. En kötü bunu atacaksın. Premiumumuz olduğu için alt kısım da açıldı bu arada. Buralara bunları koyalım. Roket atar. Şu an hiçbir şeyim olmadığı için kullanamıyoruz ama M I'yi buraya koy. Tamam. Daha fazla bir şeylere şu an gerek yok. Eksi iki, eksi üç. Şöyle yapıyorum ben genelde. Bu şekilde kullanıyorum. At gitsin. Tamam. Bu şekilde oynayacağız. Bakalım X bir ile bir hasarımızı bir görelim önce. Hızlı da geminin bayağı bir arttı. Çünkü jeneratörleri fullledik. iki K X birde vuruyoruz. üç K'da direkt roketimiz vuruyor. Hasarımız çok iyi. Hızımız beş yüz yirmi dört. Hızımız da çok iyi. Bunun sebebi dediğim gibi hız jeneratörlerini fullledik. Gayet güzel. Bu şekilde artık kasılacağız. Gayet hızlı bir şekilde kasılacağımızı düşünüyorum bu arada. İstediğim kıvama getirdim yani gemiyi. Şimdi buradaki görevleri de bitirelim. Bakalım neler elde edeceğiz. Kredimiz kalmadı pek ama açık artırma yirmi beş dakika var. yirmi beş dakikada umarım biraz daha kasıp ikinci irisi bir tane daha L F üçü bir de kredi bir onlu slotu almamız lazım hızlı bir şekilde. Diğer kalan şeyleri de krediyle satabileceğimiz şeyleri ben toplarım. Bu şekilde bizi bayağı bir hızlandıracağız. Hızlandıracak. Ne özel indirim veriyormuş çok merak ettim. Sürekli açılıp açılıp duruyor ya. Tıkladım ama bir şey de açmadı bu arada. Hiçbir şey açılmadı. Yani yalandan özel indirim var diye gösteriyor. Oyunda bir değişik. Gösteriyor durmadan al bunu al bunu, ne gösterdiği belli değil. Roket turbosu da var. Çok güzel. Otomatik roket atma da var. Gayet iyiyiz ya şu an. Tık. Vay, hemen, hemen atıyor roketi ve hemen roket doluyor ya. Çok iyi. Ama bizim biraz roket satın almamız gerekiyor mecburi. Ya da roket almayacağız. Kredi biriktirmek açısından bunu harcayacağız. Şunu bitireceğiz yani. Şu açık arttırmaya çok fazla bir süre yok. Bu şekilde ilerlemek bir tık daha stratejik olarak doğru olabilir. Şu anki yaptığım şekilde ilerlemek stratejik olarak bizi daha çok rahatlatır abi. Ben atlayalım bakalım. iki üçe doğru emin bir şekilde atladık.
Hala özel indirim çart çut bir şeyler diyor. Önce şu günlük görevi tamamlasak hoş olur. Güzel, baksana abi, hız ar-, bayağı bir arttı ya. Her şey. Şu an istediğim kıvama geldik. İyi ki dizdim yani Leonov'u hızlıca. Bir de hasarımız daha da çok artacak. İrisimiz, irisimiz seviye atladıkça bize verdiği hasar da artacak. Öyle bir imkanımız var. Daha sekiz tane daha iris yapacağız. Onları ikişer tane daha lazer koyacağız falan derken sonra birleştirme kısmında bir geliştirme olayı var. Şurada geliştirmede irisimizi görüyorsunuz. Bize air, air kasacağız abi. Bunlar kapılardan kasılıyor. Air kastıkça da uridium'da kastıkça uridiumlar buraya gidecek. Geliştirme kısmına gidecek uridiumlar. Onu da şimdiden göstereyim. Uridiumlar ilk etapta Zeta kapısına gidecek. Zeta kapısından sonra geliştirmelere gidecek. Geliştirmeleri bir yerde kadar getirdikten sonra gene muhtemelen kapılara gidecek. <laughs> Herküles de çıkarmam gerekecek çünkü Herküles droid tasarımı da çıkarmamız gerekecek. Bir tane yeşil ganimet anahtarım var, onu da açalım yalandan. Günlük görevden geldi çünkü. Şunu, şunu da kesmemize gerek yoktu da hadi keselim. Saldırdık bir kere. Bir de oyunumu alayım. Hızım çok iyi şu an. Hızlı oynamayı seviyorum abi. Dark Orbit'te hızlı geminiz varsa oynamaktan keyif alırsınız. Hatta daha da hızlanabiliriz. Daha da hızlandık. Güzel. Şöyle. Kredi kasmaya devam. iki yüz kırk beş bin kredi oldu. Günlük görevde yüz bin kredi falan verdi herhalde, o yüzden. Kredimiz gü-, güzel arttı. İyi bari. Bunlar da kredi verecek. elli bin, elli bin, yüz bin falan. İlerideki görevler daha fazla verecek. Ödülleri tabii ki. Level atladıkça kredi, verdiği kredi, ödül, T P, X P her şey artıyor işte. Ama tabii görevlerde daha da zorlu olacak. Şu anki görevler bayağı basit. Şu anki görevleri yani gözümüz kapalı da yaparız aslında. Güzel. Şuradan devam edelim. Yanlışlıkla Xbox'a girdim. Ne alakaysa Xbox. <laughs> Abi adam vurdu. Keselim şunu hızlıca. İyi bari artık şu sp-, space'e basmam gerekmiyor ya. O çok büyük bir lüks ya. Gerçekten. Boss Simon'u hiç dalmayalım. Gerek yok. Görevimizi hızlıca bitirelim. Bu bölümde görevi bitirmeyi oynayayım. Mordon gel buraya. Mordon kaç tane istiyorsun? Mordon bitmiş bu arada. Yalnızca Simon istiyor. Neyse saldırdık artık. Can da bitmek üzere. Gene bir Simon belasına tutuştuk abi. Simonlar Simonlar. En azından gemi, gemimiz hızlı ya. Öyle, öyle bakacağız.
Çok güzel abi ya. Yani verdiğim, şu harcadığım en iyi uridium yani gerçekten. Sandıklardan da bu arada çıkabiliyor hız ama direkt böyle mesela biz dört tane aldık. dört tane hızlı çıkana kadar açacağım sandık sayısı çok fazla olurdu. O yüzden gerek yok. Krediyle de aslında alabilirdik açık arttırmadan ama şu hızı yani uğraş yani açık arttırmada daha iyi oldu yani, boş verin. Şu hıza bakın. Bazı şeylerin keyfini sürmek lazım. Simon'u da keselim. Görevimizi de bitirdik. Baksanıza abi, görev bile hızlı yaptım ya. İşte abi hız. Dediğim gibi Leonov'u aldığımız zaman işler hızlanacak ki hızlandı. Kredimiz de dört yüz elli bine dayandı. Kredimiz de güzel. Yeşil sandığı açacağım. iki dörtte açalım. Hem yeni görevleri de alacağız. iki dörtten de görevleri alabiliyorsunuz. iki bire kadar gitmenize gerek yok. Onu da göstereyim. iki dördün haritası da şurada aşağıda. H tabii de. Hani H'de tabii ben H oynuyorum şu an. Şuradan görevleri alabiliyorsunuz. Bir tane yeşil ganimet sandığı bulsak da açsak. Genelde bunların çevresinde yeşil ganimet sandığı oluyor. Onu açacağım. Orada yoksa da buradan, buradan açarız. Sıkıntı yok. İçimden oradakini açmak geldi. Yani buraya yakın olanı. Şunu da açabilirdik. Var var. Şimdi yeni görevlere bakalım. Şunlar kolay, sonra yaparız. Şunu al, bunu al. Mordon. Boss Mordon. Her türlü götüreceksin beni iki üçe. iki üç özel görev ver o zaman. Hı hı. Evet. Dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Katıl butonum aşağıda.